Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün benim doğum günüm ve doğum günümü yan komşum Ömer'le beraber kutlayacağız.
Merhaba.
9 yıllık arkadaşım. Öyle o zaman bugün anlam ve önemini anlata anlata uzun bir video olacak büyük ihtimalle. O yüzden lafı fazla uzatarak ya da uzatmayarak her neyse videoya geçelim.
Önce pasta kremamızı yapmakla başlayacağız. 50 gram yumuşak margarin ve 1,5 su bardağı sütle beraber çırpacağız. Tabii hepsini ayrı ayrı yapacağız. 50 gram margarini göz kararı olarak yapacağız çünkü bu 500 grammış. Maşallah bayağı fazla. Bu 500 gramsa bunları böyle 5'e bölüp o zaman her biri 100 gram olup her neyse fazla matematiğini konuşturdum. Yaparız işte bir şekilde. Bence şurası 100 gram. Yani şuranın tamamı alttan itibaren.
Bence.
Evet. Tam yeter. Çok da fazla şey olmasına gerek yok bence.
Yeter bence.
Tamam.
Fazla.
Yoksa yağ falan kokar. Güzel olmaz açıkçası. Şunu şuraya koyalım. Evet, sonra sütümüzü ekle Ömer. Açamıyordum. Her birine ayrı ayrı 1,5 ekleyeceğiz. Bu bir tanesi için. Tamam, şimdi bunu mikserle çırpacağız.
Evet, şimdi Ömer Faruk bunu çırpmaya başlayacak. Bu arada Ömer Faruk benden 2 yaş küçük ama neredeyse öz kardeşim gibi kendileri. Sağ ol ya. <laughs> Tamam hadi çırpmaya başla.
Bismillah. Kapat kapat.
Düzelttik falan. Galiba bu kap küçük olduğundan dolayı öyle fazla şey oldu. Onun dışında ben şimdi şu kek hamuru mu deniyor? Yok, kek. Hazır kekimizi şey yapacağım. Sütle ıslayacağım daha yumuşak olması için.
Bence oldu.
Bayağı olmuş. Evet. Bakalım. Evet, bayağı olmuş. Biraz oldu.
Birazcık
Şimdi bunu böyle aynı Sıla'nın bir Sıla'yla video çekmiştik işte onunla beraber aynı onun gibi olacak ama sadece daha böyle 4 katlı falan olacak. Burada konuda gözükmüyor. Her neyse öyle.
Efendim?
Yani zaten fazla fazla pasta şeyimiz var. Bence biraz koy. Birkaç tane daha koy. Tamam. Bence oldukça güzel pasta olacak çünkü ben böğürtlene bayılırım ama sanki bu böğürtlen biraz ekşi gibi. Ömer'le tatmıştık.
Video başlamadan önce.
<laughs> Evet. Bence birkaç tane daha şey yap.
Şurada kaldı bu arada kenarlarda.
Zaten kenarları kapatacağız. Bence böyle çok az daha koyalım şöyle. Bu arada Sıla'yla videomuzu da izleyin. Onda çok güzel eğlenmiştik ama o yaklaşık 2 yıl önceydi. Bayağı küçükmüşüz o zaman.
Daha YouTube'a başladı 2 yıl oldu mu ya?
Hatta bayağı oldu, hatta 3 yıl oldu ama her neyse. Evet, şimdi üzerine böğürtlenli sostan ilave edelim ama sanki az mı oldu ki ya? Biraz daha ekleyelim bakalım. Sen böğürtlenli sos açar mısın?
Şu kenarda boş kalmış.
Biraz şöyle yaklaş da gözükmüyorsun fazla.
Oo, kokusu gelmeye başladı.
Güzel, güzel kokuyor bakalım. Oo, çok güzel kokuyor. Aa, of, çok şeymiş. Cıvık. Az az koymamız lazım zaten sınırlı sayıda. Şimdi bence sen buradan bir tane şey al Ömer. Kaşıkla mı yersin? Şöyle şöyle yay bence.
Gel gel.
Zaten karışsa bir şey olmaz. Biraz çok güzel olacak bence bu. Çünkü tadı, daha doğrusu tadından itibaren kokusu bayağı güzel. Sonra üzerine yazılar yazarız böyle. Yalnız geçen doğum günü yazmaya var mısınız?
Pek kremayı bulaştırmak istemiyorum. O yüzden.
Olsun zaten. Her halükarda şey olacak. Ben öbür kek şeyimizi getireyim. Tamam, şimdi kapatalım. Tamam. Bunun üzerine şey yapmam lazım. Yani sütle yapmayacağım çünkü zaten yumuşak bayağı. Ben sen onu böyle bir kenara ve şeyden koymaya başla üzerine. Koy koy bayağı. Yani bayağı dedim yine koy 2-3 tane. Tamam, sen şunu bir yayalım. Ona göre koyalım.
Azıcık daha koy.
Tamam. Sen bunu böyle yay yani.
Evet.
Ben de bir çikolata parçacıklarına bakayım. Çikolata parçacıklarını unutmuşuz. Bunlardan da dökelim değil mi? Ama ilk önce şu şeyden dökelim. Yani yoksa çikolata parçacıkları biraz şey olabilir, dağılabilir. Şimdi biraz daha dökelim şunlardan.
Bunlar yaşamış olur mu?
Ya onu yapma. Onu o zaman rengi şey yapar. Çünkü biz onunla şey yapıyoruz ya, yanlarına da yayıyoruz.
Tamam, ben cahil olduğum için.
<laughs> Yok estağfurullah.
Pasta cahil. Böyle böyle yapacak. Pasta ustası olacak.
Şöyle serpelim. Bence güzel olacak çikolata parçacıklarıyla.
Kaşığıma düşüyorsun. Ben şu poşetleri koyayım.
Alt katına çikolata parçacık eklemeyi unuttum ama zaten bu orta katı. O yüzden pek sorun olmaz.
Bayağı büyük olacak galiba doğum günü pastası.
Evet. Zaten doğum günü pastasını o yüzden ben iki tane aldım ki şey olsun diye.
Ben açayım mı istiyorsun?
Şuradan bir bıçak yardımıyla. Aslında kendi hazır kek yapmayı isterdim. Bir sürü videolara baktım ama bizim maalesef ki öyle bir kek kalıbımız olmadığından dolayı hazır keklere yöneldim. Ondan dolayı.
Dikkatli ol.
Tamam. Şimdi bir dakika.
Üstünü ben alayım.
Bunu şöyle güzelce bir koyalım. Tamam. Bunu birazcık sütle şey yapayım. Şöyle bardağın dibinde kalmış azıcık. Bence güzel bir pasta olacak. Yani.
Hadi. Emeklerimize değecek.
Evet. Ha, bu arada nasıl bu kadar yıl geçti ben de anlamış değilim. Yani 15 yaşıma girdim hala. Yani böyle akıl sır erdiremiyorum. <laughs> Daha dün yeni yürümeye falan yeni öğreniyorduk falan öyle.
Ben koyayım.
Ha evet sen koy.
Sen düzleştir.
Tamam.
Şu şekilde.
Bence güzel bir video olacak çünkü. Bilmiyorum. Böyle içime doldu biraz. Bence artık biraz daha şey yapalım çünkü kenarlarına yetmez bu sefer.
Ya, zor bir şey değil. Herkes yapabilir.
Evet, zor bir şey değil. Böyle şey pastasını şöyle çevire çevire yapıyorum ama bizde öyle bir imkan yok.
Yapabilme bir
Tamam, bence bu kadar yeter Ömer. Ya zaten böyle hiç pişirmeye falan gerek kalmıyor. Sadece şey yapıyorsunuz, bu kadar basit yani. Ay hiç hoşlanmam şöyle alıp gelmesi var ya.
Ben yapayım mı?
Tamam.
Ben yapayım.
Sen yap bakayım.
Bu bayağı uğraşmış.
Evet. Şuraya bir şey yapsana, şöyle çok şey oldu.
Sen bunu şey yap ve de yayabilirsin. Ben şuraları toplayayım.
Bu arada bunu ilk defa yapabiliyorum. Yapıyorum. Herkes yapabilir yani.
<laughs> Ömer yapıyorsa siz de yapabilirsiniz.
Ben normalde hiç böyle şeylere alışkın değilim. Zaten.
Bence güzel bir hatıra olacak bu video.
Geldim senalara diyorum YouTube'a video çekeceğim. Pasta yapacağım, doğum günü var. <laughs> Hemen gel.
<laughs> Hemen gel. Evet, duygularınız nelerdir?
Pastayı yiyeceğim. Mutlu olacağım. Ne diyeyim. Çok mutluyum.
Tamam. Bayağı iyiymiş. <laughs> Tamam, sen yap. Yapa dur yani.
Aa, yaptım.
Ben üstten yavaş yavaş şey yapıyorum böyle. Yayıyorum.
Böyle cidden ilk defa yapıyorum arkadaşlar. O da videoda şansa. Hiç böyle bilmem pasta falan yapmayı.
Tüh, düşmeyeydi.
Ben cidden
Genellikle şuralara gitmiş pastanın bütün kreması.
buraya da döktüğüm için olabilir.
Abi canım, yemin et.
Abi.
Abi. <laughs>
Olmuyor bu. Sen yap.
Efendim abiciğim.
Sen yap sen. Ben yapamıyorum.
Ya şu an krema fazla sıcak, yani sıcak olduğundan dolayı eriyor. Ondan dolayı şey yapmakta güçlük çekebiliyoruz.
Hiç yapamıyoruz desen daha doğru olur.
Niye görmüyorsun şu an beni?
Olmuyor ya. Sen yapsana. Sen az çok yapıyorsun aslında.
Yapıyorum yani. Yapıyorum yani.
Bir bana baksan var ya.
Bu kadar ego yok.
Böyle şöyle gözüküyorsun. Tamam. Sen üstü bana sakin hallet.
Ya buraya ne yapıyorsun Ömer? Bütün kremanın hepsi şu tarafta.
Bak burada hiç yok ne yapayım? Fotoğraf çekeyim. Bulduk şimdi.
Ay.
Orada öyle krema olsa of ne güzel.
Aynı marketlerdeki gibi satılan yaş pastalar gibi olmadı mı?
Hayır olmadı. Kenarlarda şey.
Hayır ya, bir dakika. <laughs>
Abi yalan mı söyleyeyim? Ona, şu altındaki alsak oldu ama altındaki de. Baksana burada krema kırığı var.
En azından diyecek şey bulamadım şu an. Evet, şu anda sana soru cevap yapıyoruz Ömer. Bu dakikadan itibaren. Evet, şimdi 15 yaşıma girdik. Biliyorsun ki 9 yıldır yan komşumuzsun.
Bir dakika 9 yıl oldu mu?
9 yıl oldu.
Ben 10 yıl olmuş. Yok.
10 yıl mı oldu?
Yok 9 tam 9. Evet, 9.
Birazcık şöyle gel. Bence artık üzerini şey yapalım, kenarlarla hiç uğraşmayalım. Üzerine direkt artık süslemeye başlayalım.
En sevdiğim ve en kolay.
En sevdiğim. Evet, şimdi biz süslemelere geçeceğiz.
Burada bir tane süsleme glazürü var.
Glazür. <laughs> Ne? Glazürü.
Evet.
Glazürü.
Tuhaf bir şey.
Evet, bence bunu yeşile yapalım çünkü benim en sevdiğim renk yeşil.
Burada bir tane pasta süsü var. Yıldızlı yıldız. Çok tatlı olacak <laughs> bence.
Ve burada da böğürtlenlerimiz var. Allah'ım.
Doğal. <laughs>
<laughs>
Şunu şuraya koyalım. Geri süsleyeceğiz.
Evet.
Şeye benzemiyor mu bu? Hani biz sim yapıyorduk ya, sim.
Vardı ya aynen ilkokulken aynen. Göstersin mi?
Böyle. Makyaj videosu gibi <laughs> şöyle yapıyorlar ya.
Ben bunu
Bence ilk önce şunları dikelim. Onlara göre şey yaparız, içine yazarız.
aynen bence de.
Mantıklı değil mi?
Çok mantıklı.
Kral.
Allah. Ben keşke bu biraz ayrıştır da bu kadar fazla var mı?
Var var. Bence güzel bir şey olacak pasta.
Of bu bayağı.
Bu arada ben de ilk defa deniyorum böyle böğürtlenli pastayı. Yani normal pasta yapmışlığım var da tabii ki.
Ben direkt hiç pasta yapmadım arkadaşlar. Merak etmeyin. Yapabilirsiniz. Şunu şuraya koyak ya. Aa.
Şöyle oluyor. Yeni çekmeme. Böyle.
Hepsini dizdik. Şimdi en sevdiğim bölüme geldim. Şunları koyma.
Ama bence onları yazı yazdıktan sonra koyalım.
Bence de şöyle üstüne kenarda sen.
Ne yazalım şimdi? İyi ki doğdun Sena mı yazalım?
Yani fark etmez. Biraz dengeli yazla bunun geri dönüşü yok çünkü.
Olsun. Aa, 2 saat sonra. <laughs>
8,
Ya bu ne ya?
Aa, son işareti oldu.
10.
Evet fazla gözükmüyor ama olsun. Bir şey olmaz. Ya bu ne ya? Direkt Sena yazacağım büyük büyük. Yani iyi ki doğdun Sena.
Ben bir deneyebilir miyim?
Bir dakika.
Nasıl bir sene olacak? Sen pastayı direkt kapladın. Ya hiçbir şey yapmasak mı? Şöyle şey mi yapsak?
Tamam S tamam. Şimdi E kaldı.
Evet, nereye sığdıracaksın?
Sığdırırız.
Ha, şuraya. Bak.
Şöyle uzamasa çok daha güzel olacak.
Şu bana döndürsene ben deneyeyim. Ama farklı renk olur mu?
Ne?
Farklı renkte ben deneyeyim.
Bence onlarla böyle kalp çiçek falan yapabilirsin.
Hemen buraya kalp yapayım. Bir dakika ya.
Önemli değil kötü olursa falan zaten kendi içimizden geçtiği şekilde yapıyoruz. Burada tam olarak gözükmüyor. Ne yapıyor ve ters çıkıyor galiba kamerada.
Bayağı kötü oldu ama yapacak.
<laughs> Olsun.
Yok, içine doğru kaçtı şuraya.
Maksat eğlenmek.
Ya, öf. Aldım. Şöyle.
Tamam. Zar zor da olsa sığdırdık. Bu arada ters gözüküyor galiba ya da video olduğunda daha mı şey gözükecek hiç fikrim yok. Sena yazdık böyle yani. Sonra bakalım.
Şöyle geç.
Ay sarı. Sarı çok güzel. Allah böğürtlenlere dikkat. Şimdi ise sarıyla ne yapalım?
Yıldız mıldız yapabiliyorsan.
Ay evet yıldız çok mantıklı.
Ama biraz çok zor arkadaşlar. Sıkmak lazım diye ucu kalıyor. Daha yaptı.
<laughs> Yaptım valla.
Her
Şuraya da yapalım. Allah bu ne böyle?
kremanın bir kısmı kalmış ama.
Evet bir şey olmaz ya.
Sen şuraya doğru yap, ben de şuraya doğru aynen.
Şuraya mı yapayım?
Şu kenara kaysan azıcık ya.
Tamam. Bir dakika.
Ya iki tane yapsana.
Tamam.
Tamam.
Yıldızlar tamam. Bu arada ışıktan şöyle bir çekilelim. Gözüksün şöyle. Evet. Sen yapa dur.
Tamam.
Yine mi kalp yapıyorsun?
Evet. Nasıl yapıyorum?
<laughs> Çok sinir bozucu bir şey. Ciddiyim çok.
Evet, yıldızlarımız falan, kalplerimiz falan tamam. Ama önemli değil zaten. İçimizden geldiği pasta, her zaman söylüyorum.
Son tane bu kaldı beyaz ama bizim beyaz zaten kullanmayacağız. Kenarda dursun. Sonra lazım olur.
Evet, sonra belki kullanabiliriz. Bu arada ne yapsam acaba? Başka ne şekiller var Ömer? Ne geliyor aklına?
Gerek yok. Bir de şunları da koyacağız. Yıldız pastası.
Aa evet, yıldızlar var.
Tamam yap beraber.
Aa ben bir şey daha eklemek istiyorum. Bir dakika. Böğürtlenlerin yanına şöyle hafif çikolata parçacıkları eklemek istiyorum. Ya da eklemeseydim daha iyi olurdu.
Bence de.
Keşke eklemeseydim. Olsun.
Badem kalsın ya şu an.
Orası artık öyle kalsın. Böyle.
Direkt dağıtayım yoksa böyle düzenli düzenli mi koyayım?
Hadi direkt dağıt.
Tamam atın.
Hepsi bir yere gidecek diye korkuyorum. Kenarlara şöyle atmayı denesem. Aa, oluyor, cidden oluyor.
<laughs> Kenarları mı? Kenarlarını unuttuk tabii.
Neyse tamam ya, kenarlara fazla zahmet etmeyin.
Bence çok güzel oldu.
Arkadaşlar daha ne yani?
Daha ne olsun değil mi?
Daha ne?
Şöyle bir bakalım. Evet, daha ne olsun, böyle güzel bir pasta oldu.
Tatlı bir pasta oldu. Çok tatlı.
Evet, artık pastamızı falan dilimledik. Böyle oldu.
İyi ki doğdun Sena.
Teşekkür ederim. Böyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Günün anlam ve önemine geldik. Başta ailem, arkadaşlarım ve bütün akrabalarım olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Doğum günümü kutlayan herkese. Onun dışında ben de emekleri falan çok büyük. Böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Öyle. Ben sizleri seviyorum. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. <laughs> Ne gülüyorsun? Selam. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. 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 Selam arkadaşlar.
<laughs> Ya dur lan, dur dur.
Nasılsınız? Yeter ya. Allah Allah. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biraz şuraya gelsene ya. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ömer Faruk yeter cidden. Cidden yeter.